Sokrates'ten merhaba. Kırmızı Köşe'nin yeni bölümünde konuğumuz Buğrahan Tuncer. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Ne olsun? Biraz trafikle geldim buraya ama
Evet, e, alıştık artık İstanbul'da. İdmandan çıkıp geldik biz de.
idman sonrası, yani milli takım idmanı sonrası, yani milli takım kampına girdikten sonra bu seriye katılım gösteren ilk kişi sensin. Yani nasıldı ilk idman? Biraz istersen ondan konuşalım.
Aa, yani
Ya yavaştır herhalde. Çok tempolu değildir ilk idman.
fena girmedik Orhun abiyle bugün. Yani beşe beş ağırlıklı bir idman oldu daha çok. Tabii ki set parçalarını falan çalıştık. Ee, ilk geçen gün seferki kamptan bu kampa daha böyle hani biraz daha şey derli toplu girdik yani takım olarak bence. Benim gördüğüm oydu. Ee, dediğim gibi beşe beş ağırlıklıydı. Sert, öyle çok yumuşak da bir idman olmadı.
Peki genel hani kamp ortamı ya da milli takım ortamı ile alakalı biraz konuşalım istersen. Senin e, mizah ve eğlence e, kısmında yani genellikle bir numara olduğunu söyleyebiliriz kamplarda. Hep anlatılan hikayelerde ya özne ya öznenin yanındaki ikinci kişi olarak.
Genelde benim olduğum yerde çıkıyor o şeyde olaylar. <laughs> Ya da beni çekiyor, öyle gelişiyoruz. Yani işte senin de söylediğin gibi daha çok hani böyle ufak bir şey olduğu zaman ben onu çok yakalarım.
Hı.
Yani komik bir parça olur, bir, bir şey oluyor antrenörle ilgili ya da oyuncuyla ilgili. Yani şans eseri de olabiliyor bazen, orada oluyorum. Ondan sonra oradan oraya yayılıyor. Daha çok komik şeyler çıkabiliyor karşına. Daha çok Doğuş abiyle biz bunları çok yakalarız.
Hı hı.
Bu kamp e, onsuz geçecek benim için. İlk defa hani üç yıldır dört yıldır ilk defa onsuz geçireceğim bir kamp. Bugün de hatta mesaj attı. Ne yaptın, nasıldı falan filan diye. Dedim sensizim yani. Ben de Sapanca'da De Colo'yla tatildeyim diyor. <laughs> Onların da ofu vardı herhalde. De Colo'yla orada karşılaşmışlar. Hani onunla çok böyle ufak tefek şeyleri yakalayıp bir anda inanılmaz bir boyuta taşıyabiliyoruz yani.
Ufuk abinin anlattığı bir hikaye vardı kampta, yani daha doğrusu antrenmanda işte bir hareket yapıyorsun galiba biraz Ufuk Hoca'yı sinirlendiren.
Genelde hep sinirleniyor Ufuk abi bana da. <laughs> Buradan selam.
Bu, <laughs> bunu Efes'te yapıyor musun gibi bir sorusu oluyor galiba sana ve sen de evet hocam aslında yapıyorum.
<laughs> Yani o çok benim hareketlerime şey dedi.
Hatırlıyor musun?
Doğuş abi aslında dönüp söyledi. Bu dedi Efes'te de bunları yapıyor mu dedi böyle bir ses tonuyla. Doğuş abi dedi ki vallahi yapıyor abi dedi. Ruh hastası dedi, <laughs> devam etti ondan sonra. Hatta yardımcı antrenöre dönüp işte Arda abi olsun, işte Recep abi olsun. Bu diyor bilerek gelmiş buraya diyor. <laughs> Beni deli etmek için gelmiş diyor.
Öyle bir hikayemiz oldu. Bir tane pas pozisyonu da olabilir yani. Ee, bana dedi ki hani buraya düş. Buradan bu pas geçer mi falan filan dedi. Birisine de diyordu ondan sonra. Ben dedim geçiririm dedim. <laughs> Onu deyince o kriz geçirdi zaten. Hani öyle Ufuk abiyle iki üç senedir benim de ilk milli takım alanıdır.
Hı hı.
iki üç sene çalıştık. Bayağı güzel anılarımız oldu yani. Bir sürü kötü de oldu, güzel. Hani dünya şampiyonasında da çok oldu. Ondan önce elemelerde de çok oldu. Bayağı var şimdi burada <laughs> anlatırsam daha da ilerler zaten.
Şeye geleyim. E, altyapı dönemlerinde ya da işte kariyerinin ilk yıllarında belirli takımlarla çok uzun süre istikrar e, yakalayamadın. Yani bunu sen biraz hani kamptan belki kovulma demeyelim de kamptan çıkma hikayeleri olarak da bazılarını anlatmıştın.
Evet.
Altyapıda e, yani altyapıda başından geçenleri böyle hatırlayacak olsan ne söylersin?
Yani
Ertuğrul abiyle bir hikaye vardı.
Ertuğrul abiyle bir hikayemiz var. Ertuğrul abi saldırmıştı bana. <laughs> Ya öyle değil yani tabii ki patlattık adamı. Sinirlendi bize en sonunda. Böyle hani biraz bunu yapacaksın falan filan. Ben dedim yapamıyorum. Bütün sene farklı bir şey e, yaptık dedim. O zaman da on yedi on sekiz yaşında Ümit Milli Takım oynuyorduk. O da yapamıyorsan gideceksin buradan falan diye böyle koşarak böyle bir kovdu beni. Ben içeri gittim. Sonra işte annemi aradım, hadi kovdular beni gel al diye. Sonra tekrardan Şafak takım kaptanı geldi. Ee, özür dilersen akşam seni tekrardan affedecek. Çünkü iki üç gün kalmıştı. Avrupa Şampiyonası'na gidiyorduk. Ben de hani önemli bir parçaydım o zamanlar. Oynuyorduk yani daha şey. O akşam da tabii ki kusura bakma dedim. Gene sinirlendi. <laughs> Ondan sonra devam ettik yani. Kaçma hikayelerimiz de çok vardır yani. Her oyuncu, başımızdaki herkes de kaçıyordu. <laughs> Şimdi biz kaçınca daha çok şey oluyor.
Kaça, eskiden kaçanlar şimdi kaçanlara mı kızıyor milli takımda?
<laughs> O kadar da girmeyelim şimdi. Yarın gidiyoruz idmanda.
Peki e, yani maçlara geçerim ama böyle anlatılabilecek en çılgın hikaye ya da anlatabileceğin en böyle popüler hikaye düşünecek olsan ne olur?
Ee, Bir tane milli maçtan sonra çok kötü oynamıştık Doğuş abiyle. Bayağı kötü oynamıştık. Ee, duşa girdik. Böyle hani herkesin moraller bozuk. Bizim de çok kötü moralimiz bozuk. Hani yorgunuz da bayağı böyle durduk, böyle duş alıyoruz. Ne yapacağız dedik. Bilmiyorum, böyle baktı böyle. Ondan sonra bir gülmeye <laughs> başladık. Ama böyle sinir boşaldı yani. Hiç sebepsiz yere. beş dakika böyle artık ağlıyoruz, birbirimize vuruyoruz. Ama üzül, üzgündük yani. Bayağı da kötü maçı kaybetmişiz. Kötü oynamışız. Onda çok böyle hani artık sebepsiz yere ağlamaya başlamıştık. Bir gün önce de Euroleague maçından gelmiştik. Maçı da vermeyeyim ismini. Milli maçın. Orada da çok iyi oynadık ikimiz de Euroleague maçında. Bayağı iyi oynadık yani. İyi bir galibiyet aldık geldik. Ertesi gün yani Barış Ermiş'le bir kaçma anım vardı. Gene Ufuk abiye denk geldik.
iki üç sene önce İsveç'te gene İsveç milli takımı vardı. İsveç miydi? Hollanda mıydı? Tam hatırlamıyorum. Yok. Hollanda değildi. Ukrayna'da İsveç olabilirdi.
Ukrayna'da bir de
Dünya şampiyonası elemeleriydi galiba. üç sene önce falan. Yazın. İsveç'te. Beni kadroya almamıştı. Barış abi de almamıştı kadroya. Biz de dedik ne yapalım hadi dedim gece, gece gidelim, Ankara'daydık. Öyle bir güzel bir restoran, Ankara'nın balıkçıları meşhurdur. Deniz olmamasına rağmen. Ee, orada güzel balık restoranı var dedi. Ses etme kaçalım dedi. Kaçtık gittik biz de. Yemek yedik. Bayağı güzel eğlendik. İşte ondan sonra akşam geldik. Bir buçuk, bir kırk beş saat. Barış abi asansöre oraya geçti. Ben tam kart basıyorum. Barış abi asansöre beni bekliyor zannediyorum. Bir girdim asansöre, Ufuk abi. <laughs> Ay Allah dedim ya.
nereden nereye?
Nereden? Hiçbir şey yapmıyor, böyle saate baktı. Bana hiçbir şey bakmadı zaten. Barış abiye döndü. Bu saatte mi geliyorsunuz dedi. <laughs> O biraz sert konuşuyordu. Barış abi evet abi falan dedi böyle. Tamam dedi. Ondan sonra ertesi gün Kerem abi geldi. Kahretsin seni nasıl yakalandığını gene şey. Dedim abi ne bileyim bir buçuk daha yani çok da geç girmemişim yani. Ertesi gün oynamıyorum zaten kadroyduk. Gittik adamla aynı asansöre denk geldik <laughs> diyorum yani. Bir beş dakika önce çıkar, üç dakika sonra çıkar. Aynı asansöre denk geldik.
Peki e, idmanlarla alakalı bir şey sorayım. Yani en sevmediğin şey idmanda ne? Genel olarak idman temposunda, yani sonuçta Euroleague'de şu anda oynayan oyuncuların ya da lig temposuna girmiş oyuncu.
Genel olarak idman.
İşte oraya <laughs> geleceğim.
<laughs> Onu söyle sen de rahatla.
Hayır ama yani şu anda zaten idmanı seven oyuncu bulmak da çok kolay değil. Bu kadar fazla maç yapıyorken e, yani idmana çıkan adamın, yani Shane Larkin'in de şu anda müthiş bir e, idman şeyi yok.
İdman şeyi yok. Evet, temposu. Yani bizde dediğin gibi haftada biz üç dört maç olduğu için e, yaptığımız idmanların sayısı da üç oluyor yani maksimum. İki tanesini hani böyle verimli geçirebilirsin. Ben daha çok hani böyle maç ağırlıklı idman olduğu zaman seviyorum. beşe beş oynadığımız, maç oynadığımız idmanları çok seviyorum. Ama böyle işte yani nasıl da anlatayım, abuk sabuk da değil mi? Yani ufak parçalar yok. ikiye iki idi, işte üçe üç, yani topsuz şeyler, driller ya da vakit öldürücü böyle hani bazı şeyler yapıldığı zaman tabii ki benim modum da düşüyor ama böyle taki, on beş kişinin olduğu yani takımlarda mesela üç beş yapıp normal maça, maça başlıyorlar üç takımlı ya da on üç on dört oluyor.
To hele topsuz.
Değişmeli oynuyoruz. Hani maç temposuna girdiğin zaman daha tabii ki zevk alıyorum. Onun dışında
Buradan maçlara bağlamam biraz zor olacak ama e, yani <laughs> İsveç ve e, Hırvatistan maçları şimdi yani grupta birçok takımın, sadece Türkiye'nin değil, işte Sırbistan'da mesela İsviçre'ye e, kaybetti çapraz grupta. E, sürpriz mağlubiyetler aldığını gördük bu yeni FIBA penceresi formatı ile birlikte. E, sen hani hem Hırvatistan hem İsveç maçlarına nasıl bakıyorsun, nasıl değerlendirirsin?
Yani biz geçen sene başlayan bir e, grup eleme maçları oynadık. <clears throat> İlk maçta ben Hollanda maçında yoktum. Ve Almanya'daydık biz galiba Sertaç'la.
Evet.
Ee, ki bence hani seyircimiz önünde kazanabileceğimiz bir maçtı. O, o maçtan sonra tabii bir şok etkisi oldu takımda. Ardından oradan İsveç'e geçtik. İsveç maçı da sıkıntılı geçti bizim açımızdan. Ee, bu son iki maçı ben hiç konuşmak istemiyorum. Kendi penceremden. Ee,
Kızılyıldız maçı sonrası siz geldiniz bir de.
evet, biz Kızılyıldız maçını oynadık. Yani Shane, ben, Doğuş abi, Sertaç katıldık.
Sertaç.
Ee, kimse de hani o maç böyle hani bizim kötü oynadığımızı düşünmüyordur herhalde. Kızılyıldız maçı bayağı iyi oynayıp ertesi gün sabaha karşı geldik beş gibi kalktık idman akşam maçı. Ben kendi açımdan hani e, değerlendirecek olursam çok vasat, vasatın altında bir iki maç geçirdim. Ee, en kısa zamanda da işte önümüzde iki maç var. Bu maçlarda inşallah e, telafi ettirmeye çalışacağım yani. O iki maç beni de etkiledi cidden. Biraz da ben duygusalımdır. Duygusal açıdan da etkilendim. Kimse tabii ki milli forma altında öyle bir performans göstermek istemez ki benden hani Orhun abinin de takımın da hani yaratıcılık bakımından bekledikleri çok fazlaydı. Ee, döndüğümde de zaten Ergin abi ne olduğunu falan sordu. Ben de hani böyle bir şey değil, çok kötü oynadım. Böyle hani ya konsantre olamadım ya da ne olduğunu tam çözemediğimi söyledim. Cidden ama kötü hissettim kendimi o iki maç sonrasında.
Peki hem işte Ufuk Sarıca hem Orhun Ene döneminde yani iki maç oldu ama sana yaklaşım nasıl? Yani ne konuşuyorsunuz genellikle? İkisi de sonuçta Türk basketbol tarihinin senin pozisyonunda en önemli oyuncularından ikisi.
Ama
Biraz oralardan böyle sohbetten satır başları verebilir misin?
tabii o en son Orhun abiden başlayayım daha şey olduğu için. Orhun abi yani buraya gelmeden önce de iki üç kere görüşme fırsatı bulduk. Ee, yani beni kullanmak istediğini, çünkü yani takımda Shane'le beraber hani yaratıcılık bakımından en önemli iki kozu olduğunu söyledi.
Yaratıcı.
Yani daha çok çünkü ilk iki maçta kötü oynayınca o da nasıl seni kullanabilirim? Ben hani böyle bu tarz oynamanı istiyorum. Daha çok mesela Eskişehir'deki o basketbolumu oynamamı istediğini söyledi.
Hı hı.
Çünkü Efes'te girdiğim zaman daha çözücü odaklı giriyorsun dedi.
Hı hı.
Hani hata yaparsan bir iki hatada çıkıyorsun. Ben burada hani öyle direkt çözmeni istemiyorum senin. Daha böyle hem oynat takımı hem kendin oyna. Ee, bunu yapabilirsen benim için çok daha iyi olacağını söyledi. Ben de Beklentilerini karşı, yani belli bir düzeyde karşılayabileceğimi tabii ki söyledim. Ee, kendi yapabileceklerimi zaten bildiğim için onları anlatmaya çalıştım. Ufuk abi döneminde genelde eleme maçlarındaki kışın hani N B A oyuncuları yokken ya da yabancı şeyimiz yokken daha Ufuk abi de bütün sorumluluğu verdi bana o eleme maçlarında hepsini. Bazısında iyi oynadım. Bazısında hani bir iki maç dışında beş altı maç yaptık. dört beş maç önemli İspanya galibiyetimiz, Slovenya maçları, hani oralarda iyi geçmiştik.
Hı hı.
Ufuk abi de aynı şeyleri daha çok söylüyor. Yani böyle, o ikisinin de beklentisi benden hemen hemen aynıydı. Daha çok oynatıp kendim de iyi hissettiğim zaman da sorumluluk almamı istiyorlardı.
Peki e, böyle sa- sen sahadayken genellikle yani hiç baskı hissetmiyormuşsun gibi bir e, aslında algı mı diyeyim, izlenim mi diyeyim, izleyicilerde genellikle vardır. Yani hem topla çok rahatsın, hem genel olarak e, biraz böyle e, takımdaki atmosferi de yukarıya çeken bir tarzın var. Saha dışındaki e, duruşunla ve e, söylemlerinle de birlikte. E, saha içinde milli maçlarda ne hissediyorsun? Yani hiç baskı hissediyor musun?
Ya tabii ki içten içe baskı hissediyoruz. Ya ben biraz da böyle kendimi bazı pozisyonlara odaklıyorum. Hani şunu yapayım ki bir an önce işte orada aceleci davrandığım zaman da zaten daha çok hata yapıp daha kötü oynuyorum.
Hı hı.
Aslında orada yaşım itibariyle de artık yirmi yedi yirmi sekiz yaşına geldim. Daha e, tecrübeli bir pozisyona doğru ilerliyorum. Oralarda daha soğukkanlı kalıp daha iyi şeyler başarabilirim. Ha, dediğim gibi yani ben e, baskıyı böyle hani çok hissetmiyormuş gibi gözüküyorsun ama bu benim, benim karakterimle ilgili biraz. Hani biraz daha böyle rahat gözüküyorum.
Evet.
Hani vurdum duymaz bir tavrım oluyor olabilir. Ama hiç öyle değil. Tabii ki içten içe e, gayet önemsiyorum ben de bu işi.
Yok yok.
Çünkü yani sevdiğim bir işi yaptığım için ne kadar rahat olmaya çalışırsan o kadar daha başarılı olacağını düşünüyorum ben. Sevdiğimiz bir iş yapıyoruz. Bu işten para kazanıyoruz. O yüzden hani belki öyle gözüküyor olabilir ama tabii ki içten içe ben de baskı oluyor ama rahatlığın getirdiği bir şey de var.
Yok.
Toplu oynamanın.
Yok ben ben biliyorum da işte izleyici zaten anlasın ki bunu.
İnsanlar...
Ee, yani milli takımda oynamak çünkü farklı da bir sorumluluk. Yani insanlar farklı bir sonuçta mikroskopla farklı bir büyüteçle e, bakıyorlar her pozisyondaki oyunculara. E, yani böyle bir rahat gözüken tavır aslında e, oyuncunun tercihi ve belki de daha rahat, o konfor alanında daha rahat hissetmesi sebebiyle sonuçta.
Aynen.
E, peki, e, ağzına sağlık Buğra. Çok teşekkür ederiz. E, milli maçlarda da iyi şanslar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.